Merhaba Ergün, öncelikle hoş geldin demek istiyorum. Bugün sepet kampanyaları hakkında merak edilenlerden bahsedeceğiz. Ancak seni tanımayan iş ortaklarımız için kendinden çok kısa bahsedebilir misin?
Çok teşekkürler Cemre. Davetiniz için de teşekkür ederim. Ben yaklaşık bir buçuk yılı aşkın süredir Hepsiburada nokta com'da çalışıyorum. Bir yıllık bir ticaret tecrübem var. Hepsiburada da tarafında da pazar yerindeki iş geliştirme tarafındaki projelerin rolünü üstlendim. Bugün de sepet kampanyaları hakkında seninle konuşuyor olacağız. Tekrardan teşekkürler davetin için.
Biz teşekkür ederiz Ergün. Peki sepet kampanyaları nedir? Yani diğer kampanya modellerinden farkı nelerdir?
Sepet kampanyaları iş ortaklarımızın da bildiği üzere bundan bir ay önce aslında kazandırdığımız bir promosyon tipi olarak düşünebiliriz. Bu promosyon tipine sepet kampanyaları sekmesine geldiklerinde sepette işte yüz T L on T L indirim gibi, sepette yüzde otuz indirim gibi bazı kampanya tiplerini iş ortaklarımız görüyor olacak. Bu kampanyalara katıldıkları durumda aslında müşterilerine bir sepet kampanyası tarifesi uygulamış oluyor olacaklar. İş ortağımız aslında panele katıldığı kampanya sonrasında katıldığı kampanya tipine göre bir promosyonu görebilir. Yani ne demeye çalışıyorum? Sepette yüz T L ve üzeri alışverişlerde on beş T L indirimli bir kampanya katıldığında ve ürününü buraya eklediği durumlarda Hepsiburada nokta com'a gittiğinde de aslında yüz T L ve üzeri bir ürün eklediğinde bu indirimin yansıdığını görüyor olacak. Ee, temel olarak böyle bahsedebiliriz sepet kampanyalarında.
E, Peki sepet kampanyalarına iş ortaklarımız neden katılmalı? Yani avantajları neler?
Sepet kampanyalarımızın birçok avantajı var diyebiliriz. Bizim aslında Hepsiburada nokta com'daki bahsettiğimiz ana sayfa bannerlarımız. Yine bizim Hepsiburada tarafından gönderilen müşteri notification'larımız dediğimiz müşteri bildirimleri, yine S M S'ler, mailler aslında burada çok daha fazla görüntülenme alabilirler iş ortaklarımız. Yani bir sepet kampanyasına katıldığında o kampanyaya ait bir banner'dan giriş yaptığında müşterilerimiz kendi ürünlerine de müşterilerimiz ulaşabiliyor olacak diyebiliriz.
Panellerinde sepet kampanya görünmeyen iş ortaklarımız. Bunun nedenini merak ediliyor çok fazla. Bu konuda ne diyebiliriz?
Tabii panellerimizde tabii ki de bütün iş ortaklarımız sepet kampanyası fırsatından yararlanamayabilirler ama bizim içeride çok daha fazla geliştirdiğimiz farklı promosyon tiplerimiz de var. Promosyon derken aslında iş ortaklarımız kendi kampanyalarını da oluşturabilirler, kendi kuponlarını da oluşturabilirler veya içerideki kampanyalar sekmesinden yani fiyata yaptıkları bir kampanyaya da ulaşabiliyor olacaklar. Aslında içeride birçok kampanya tipimiz var. Umuyoruz ki bütün iş ortaklarımıza sepet kampanya fırsatını sunalım. Onu da gideceğimiz noktada sağlayacağımızı düşünüyoruz.
Çok teşekkür ederiz Ergün katıldığın için. Ee, tam olarak merak edilen tüm sorulara cevap verdin aslında.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ee, biz de bir sonraki röportajlarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Teşekkürler.